Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Zula'dayız. Yanımda Furkan var. Hoş geldin Furkan.
Hoş bulduk. Sen ne yapıyorsun?
İyiyim. <laughs> Sıfır hesap açtık arkadaşlar. Sadece hediyeleri toplayarak on dokuz level oldum. Yani Furkan da yirmi bir level olmuş söylentilere göre. <laughs> Söylentilere göre.
Aynen.
K D sıfır gördüğünüz gibi.
Abi benim de. Hadi başlıyoruz.
Aa, rekabete girebiliyoruz lan.
Reko giren direkt. Aynen.
<laughs> Rekabete başlayıp geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, düğün salonu geldi. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında Furkan?
Hiçbir şey. Kesin sen sniper çekmişsindir şimdi.
Bende ufak bir takılma var sanki. Aynen.
Tabii bilindik bir şey. Ölüme geçme ölüme.
Şu açıktan birisi gelmezse ben ne olayım? Bir şey olmayayım.
Üstte çatışma vardı.
Aa, aynen çatışma var da dur. Şunu dökeceğim ben.
Çalışma mı?
Çatışma. Bizim base. Çaktım kafasına. Bu arada hiç ısınmadan geldik arkadaşlar. O yüzden kötü oynayabiliriz.
Ben daha çünkü yeni eve girdim.
Öldüm. Üçü de açık. Hepsi açık.
What?
<laughs> Adam çaktı.
İlk saat vuramadım ya lan. Elim alışması lazım.
Bak bak şimdi kan. Evet. Bunların leveli kaç ki? <laughs> Bronzuz. Acemiyiz pardon.
Abi ilk olarak birleşle ikimiz ilk üçte olmamız iyi.
Bu adam bizimki alsın, ben bırakayım mı oyunu?
Bırakma, alır alır. İlk kişi alır, ikinci alamaz.
Bu olsun, ben bırakıyorum. Bu eli alsın, bırakıyorum.
Ama M dört A bir de bir şey yapamaz ki.
Artı altı ama. Bu eli alsın, ben bırakıyorum.
Gel gel şurada.
Arkadaşlar ben bırakıyorum bu eli alırsa. Bakayım videoda mıyız? Videodayız, tamam, sıkıntı yok. Bu bu eli alsın, ben bırakıyorum.
Abi.
Net söylüyorum. İnşallah. Aha. <laughs> Oğlum bu alamaz.
Oh.
Hayır alma. Bırak. Arkadaşlar ben bu arada şaka yapmıştım zaten. Bilen bilir şaka yaptığımı.
Çok şakacıdır ya.
<laughs> Buraları keserim unutmaz.
Bu arada zaten hesap yani izleyicilere gidecek bir de.
<laughs> İzleyicilere mi verelim?
Güzel bir yapam şöyle hesabı.
İnşallah sen şifreyi unutmazsın. <laughs>
Yasım yasım zaten takımda dört kişi kalmış.
Evet. Alırız ya. <laughs> Bizim M dört yüz on yok, M dört A bayağıdır girmiyoruz arkadaşlar. Silahın ismini bile unutmuşum bak. M dört A birli arkadaş sağ olsun alırız ya.
Bir de ben var M dört yüz altmış sekizci.
Ay ay ay. Oğlum çok pis korktum.
Nerede?
Yok lan bizimkilermiş. Oğlum çok kötü oynuyorum kendime.
Ortada birileri var.
Kendime çok pis sinir oldum. Çok kötü oynuyorum. Adam açıkta. Crazy dayı yine dalıyordu, öldü. Crazy dayı izliyorsan ulaş bize. <laughs> Furkan unutmuşuz olayı lan. O- oyunu. Olayı. <laughs> Unutmuşuz ha.
Bir şey yapıyordum tam.
<laughs> Baksana hala bir killdeyiz. Ben taramalı ç- çekiyorum ya. A K'yi çektim.
Tamam bende M dört var.
A K'yi çektiğim.
Şey yapmışım ben. Nokta yapmışım. Atış yerine. O yüzden vuramadım. Kesin.
Ben de ben hep noktada kullanıyorum. Sen artıda mı kullanıyorsun?
Ha. Mavi.
Yoksa sıkarken arası açılandan mı <laughs> kullanıyorsun?
Ya git. <laughs>
<laughs> Helal lan. Ah be. <laughs>
Helal ya. Nereye helal?
Oğlum bu silahlar ne oğlum? Biz daha bir leveliz.
Aynen daha bak en altta bir veledingoyuz biz.
Base'de duram. Gel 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 base'de duram gel. Ne, ya da durmayan vazgeçtim. Ben de attım bombayı. Hasar yemedi. Açık var açık. Oo sis içi. Çaktım kafasına. Bu arada arkadaşlar. Oo. Oğlum bana ne oldu şu anda?
Lan bu taraf bende. Helal.
Oğlum.
Bakıyorum.
Oğlum nasıl oyun? Bak alışıyorum arkadaşlar yavaş yavaş.
Giriyorum işte.
Gir bakalım. Helal lan. Baksana direkt dört kile çıktım Furkan.
Helal ya Muhammed.
A AK ne güzelmiş beyi. Helal yazmış şöyle bir eyvallah.
A K güzel.
Yazmaya üşeniyoruz genelde Furkan'la.
Tabii. Her zamanki espritüel durumu. Aa,
Onların base'e baskına gittim. Otoparkta var mı?
adam vardı orada. Var var. Üste kaçtı.
Hani yok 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 <laughs> yok <laughs> yok.
Mer Mer bilmiyorum kaçmış o zaman.
Kaçıncıya yok dedim. Ölürsen gelmiyorum. Ha, kendi base'indeymiş.
Otopark kaçmış olabilme imkanı var. Şu oyunun sesini biraz açayım ya. Bayağı kısmış lan. Oo çok açıldı. Dur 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 dur. Şu an iyi herhalde. Bakayım videoda mıyız?
Bak, bir yerden ateş
Videodayız. Ses kasmak önemli yazmış.
ses kasamıyorum çünkü.
Ben de vay canına yazdım. Nasıl fikir?
En iyisi.
<laughs> Nasıl fikir? Nasıl cevap? Zaten ses kasamıyorum.
Bomba kuruldu.
Konuşsam da önemli değil. Biz ses kasamıyoruz arkadaşlar. Biz beceriksiziz. Furkan'da yine lag var. Olmazsa olmazlarımızdan. Değil mi Furkan?
Olmaz. <laughs> Yok lan, bir aras bir girdi şöyle.
Hayır, ta ta tabda ping gözükmüyor ama ping var.
Yalnız davulcanın bayağı bir yedim ya, sıkıntı yok yani.
Forever K C evet. Şey e, asistini aldın. Kaç asistin var bakayım? İki asistin var. Paylaşımcı bir insan Furkan Bey.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Şey daha yeni başladı mı?
Ha, Ç T A çektim, otopark gidiyorum.
Bomba bölgelerini koru.
Bak beni kızdırıyorlar. Tam ortadan ben giriyorum, bütün leşleri alıp çıkıyorum.
Tamam hadi. İki iki.
E,
Maşallah e-sporcu gibisin. Ha, diğerine diyorlarmış. Bana diyorlarsa ben zaten e-sporcuyum arkadaşlar, bilmeyenler için söyleyeyim.
kankaymış.
Değil mi Furkan?
Tabii. Yıllarını verdir tabii.
Gerçek san gerçek sanmasınlar da. Oh, ah! Arkadaşlar garip garip sesler. Evet, Furkan Bey oradan bir
Bomba kuruldu. Bir kişi
Bombayı
arkalama yaptı.
kaldı.
bul ve etkisiz hale getir.
A bu arada herhalde. Adam otopa adam bizim base otopark tarafı koridorda.
Nerede? What?
Adam A'da A'da. Çözdük çözdük, helal lan.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Zaten bir mermi varmış. Hani adam karşıma çıksın.
Bomba bölgelerini koru.
Arkadaşlar bayağıdır oynamadığım için yani heyecan yapabiliyorum.
Tabii.
Yani Furkan gibi biriyle oynuyorum, heyecan yapmayacağım da ne yapacağım? Aa!
Tam kafadan.
Furkan bu anı videoda izlemen lazım. Çok güzel bir vuruş yaptım.
Biliyorum biliyorum, ben de zıpladım.
One T.
Gel gel gel. Ver şu M dört A biri. Yok M dört A bir değil. Hah. Niye herkes M dört A bir oynar ki ya? Fakir misiniz arkadaşlar?
İki kişi.
Üste.
Çaktım bunu da kafasına. Üstte mi?
No H P. Ha, aha.
İki tane mi? Bir tane mi ne vurdum?
Ben de iki tane var.
Low H P değilmiş.
Tamam. Aha.
Hadi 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 hadi.
Ölmesi lazım şu ana kadar.
La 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 şa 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 fır fır G C çok yaşa. Fır fır G C. Nasıl söyledim ama? Fır fır. <laughs>
Zula kazandı.
Çok akıllıca taktik yapıyor bunlar.
Bu A K parçalıyor la ya.
Bomba bölgelerini koru.
Değil mi la? Çok.
He, hemen birinciliğe yükseleyim mi kanka?
Direkt bombaları içeriye kadar atıyor.
üç, iki, bir. Bombaya bir kill mesela. Gördüğünüz gibi. Evet, hasar yiyen bile olmadı. Olsun. Gel şuradan bir geçse de one tap yese. Oo, parçalıyor ya bu A K. Ay. Oğlum ben
Kendi base öldü. Bir kişi kendi base'inde. Tam merdivenin orada Rudo. Soldan gir direkt.
Tamam.
Sağında. Aha. Sağ.
Bir kişi kaldı.
Sağda.
Zula kazandı.
Helal.
Spreyim var sanıyorum ya. Ben çıkıyorum ya.
Bomba bölgelerini koru.
Gördüğünüz gibi birinciliğe yükselmeye çalıştım en azından. Ama bir kill aldım. Olsun. <laughs> Olsun.
Niye ara altı vurdu.
Bombaları. Ama bir leveliz yani. Düşünün arkadaşlar. Adam kapalı da çok pis korktum. A W P artı bir var. Deseni falan var. Adam zengine benziyor ama çok kötü desenleri var ama yani.
Bir. Arkamdan bir sıkıyorlar.
Oo, orası nere? Açık mı? Ha, orası. <laughs> üçe tek. Oğlum parçaladık ya karşı takımı.
Bok yedik.
Bu maç bitsin, Zula Pas'ı da alacağım, unutturma. Sniper'ı da tadını çıkarayım biraz. Mekon mu alsam lan? M üç falan.
Bomba kuruldu.
Yok, şey takalayım. Koş koş. Ses vererek git. Adamlar iki el al. Ne ara altı olduk? S C S C S C Z. Sağında adam B'deler yazmış. Duymuyorlar ki onlar. Duymuyor ki. Alırsın Furkan.
Furkan çözemeyeceksin. Alamazsın. Koş, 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 <laughs> koş. Koş. Ya of, alamadık.
Diyorsun.
Evet.
Bana da öyle geliyor.
Salise farklı. Bak salise fark.
Bomba imha edildi.
Aa!
Zula kazandı.
O neydi kız?
Bomba bölgelerini koru.
Oğlum. <laughs> Yanlış. Çaktım kafasına. Bir daha mı var? Neredeymiş göstereyim bakayım. Bizim base'e bir bakıyorum.
Bir kişi kaldı.
Gel gel gel, buradan gelecek hissettim arkadaşlar yani, öyle demeyin. Orada adam yok hala, niye bakıyorum falan. Bombaya bilerek atmadım gördüğünüz gibi.
Yalnız iki.
Adam oradan gelecek dedim ben size.
Adam altta.
Ben, ben zaten oradan gelecek dedim Furkan.
İki kişi.
Kim çaldı?
Zula kazandı.
Ben. <laughs>
Devre. Roller değişiyor.
Aa, Furkan Bey birinci olmuş. Bir kill farkla.
Bombayı kur ve patlat.
Yapıyoruz bir şey.
Gelin bakayım yeğenim. Kapalıdan birisi çıkar ya.
Çıkarsa üç kişi bakıyoruz. Ölsün bir zahmet değil mi? Hatta dört.
Lan bir çek. Açık açık açık, kapalı kapalı kapalı, her yer her yer her yer. Oğlum hiçbir yerde yok lan adam.
Kes kes.
Aa, açık.
Tam kafadan.
Çaktı. Hadi bakayım oğlum.
Allah!
on dokuz canım kalmış olabilir. Ben bilerek yaptım. on dokuz plaka nerenin olduğunu bilmiyorum ama o yüzden yaptım.
Kendi base'e. Oto.
O da kendi base ne tarafta? Biz ne taraftaydık?
En köşe. Basıyor.
Bas bas, ben bıçakla basıyorum. İzleyiciyim.
Bir kişi kaldı.
Tamam. He! Kendi tarafı. Merdiven üste doğru çıktı.
Bomba kuruldu.
Açıktan gelecek. Her iddiasına yokum ama açıktan gelecek.
Bom. Bıçak.
<laughs> Bıçak.
Lan lan. <laughs> Alamazsan lan. <laughs> Yine M dört.
Sağ tıka bastım ben.
M dört A bir ile dayı alır ya.
Hani benim mouse'da sağ tık var ya sende de.
Zula kazandı.
Furkan malış mısın ya?
Bombayı kur ve patlat.
Malış ne demek? Ben mal bilirim. Malış bilmem. üç, iki, bir, üç, iki, bir, üç, üç, iki, bir, üç, iki, bir, üç, iki, bir, üç, iki, bir, bam. Bombayı atamadım.
Lavuklar açıkta.
Hani neredeler ya?
Ağır.
Keskin nişancı bir kişi kaldı.
Evet, bayağıdır konuşmuyorum. Niye çok konuştum? Nefesim kalmadı arkadaşlar. No scope'umuz, no scope'um yok mu son adama?
Yok.
Var var.
Bıçağımız yok.
Zula kazandı.
Yok. <laughs> G G.
Maçı kazandın.
on bir kill'le sonuncu olarak bitirsem de güzel bir maçtı bence, sence?
İkinci olarak bitirdim, sıkıntı yok.
<laughs> Ben normalde birinciliği salmam. Bilen bilir.
O üç kişiye nasıl girdim?
Değil mi? <laughs> Dur şu ödülü versin bakalım.
Nasıl son anda? Yo Allah'sı alırım dedim.
Evet, şu Zula pası falan da alacağım.
Zula kasası çıktı.
Şu kelebeği koyalım. Yok, Ustra'yı koyalım. Şuradan R X'i koyalım. Sonra Famas'ı da koyalım. Famas sevmiyorum ama koyacağım. Nedenini sormayın. beş altı. Aa. Para yatıralım mı arkadaşlar?
Aga.
Siz söyleyin.
Şurada.
Hı? elli bin C P.
Hani ben direkt tamam, ben direkt hani yirmiye geçtim ya X P'lerde. Famas'a vermiş aga.
Ne ya? Bundan sonra da ikinci bölümünü çekebiliriz belki. Oğlum kontratlar çok kolay. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz like, beğendi, beğenmediyseniz dislike at, atmayı unutmayın. Bay bay. Furkan Bey.
Hey.
Bay bay. <laughs>
Vay be.